Epic Adam kanalından herkese selamlar dostlar. Bugün yani bir baktım böyle bir oyun var. Gireyim bakayım dedim. Şimdi buradaki amacımız buradaki camlardan, yani camlar kırılabiliyor bazen. O yüzden dikkatli dikkatli gitmemiz lazım. Cam kırılırsa ayvayı yeriz yani. Acayip şu an tırsıyorum. Şöyle anlaşılıyor. Anlaşılıyor mu? Anlaşılmıyor. O zaman buraya zıplayacağız. Çünkü burası gitti. İlk kırık, kırık bölgeler herhalde kalıyor. Şu an gitmeye çalışıyorum herkesin oradan. Aa, adam gitti. Acaba ölsek nasıl bir şey oluyor? Merak ediyorum. E, buraya kadar gelmişiz. Ölmeyiz bence. Bu da ee... Hayır. <laughs> İçtim. Bu da ee, şey gibi büyük ihtimalle. Neydi onun adı? Ee, bilmem ne şeydi ya. Unuttum valla. Tower of Hell, he. Tower of Hell gibi yukarıda da ilerleme şeylerimiz var. Yetenekliler gelsin, <laughs> ben burada kaldım. Tam gitti. Ama şimdi nere? Aha buraya. Buradan buraya. Oradan nereye? Dümdüz yürüyormuş. Buradan buraya. Böyle, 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 böyle. Oha gidiyoruz ha. Ama çok uzun. Acayip uzunum. Ve acayip uzun. Aha adam atladı. Hadi birimiz feda edecek kendini. <laughs> Kim? Biz bayağı da böyle uzaklaştık. Aha. İnşallah oyunda bug olmaz. Ee, hadi biriniz feda etsin kendine. Hoppa. Hmm. Ee, şöyle bir şey denedim. <laughs> Aa buradan Ya Allah'ım yarabbim. Her şeyi parayla satıyorlar. Ya denedim şunların üstünden gidebiliyoruz mu diye şunları. Ee, düz, evet. Buradan buraya, oraya, oraya. E şimdi hadi arkadaşlar. A ilerisi burası. Ve diğerlerine çok yakınlaşıyoruz. Buradan aynen oraya ve buradayız. Evet, ileri. Diğerleri bayağı keşke denemeseydim ya. E o zaman buradan. Kim atladık? Görmedim. Neyse. Burada buralar neden böyle perdeli? Üstümüz neden böyle? Adam <laughs> bak buraya atlayacaktı herhalde. Şuradaki cam patlamasından dolayı öldü. Taser, salıncak ruantı, hız bobini, yer çekimi bobini, uçan halı, radyo. on saniye boyunca tüm gözlükleri göster. Neyleri? Tüm gözlükleri göster. Gözlük. Hı? What? Yani aşağı düşerek ölmeseniz bile camlar sizi keserek gebertiyor. Evet. Şimdi evet. Biz neredeyiz ya? Bitiren paraya ulaşıyor ve kimse bitirmedi galiba. Allah'tan Tower of Hell gibi bir şey değil. Böyle süre yok. Yani full böyle gidiyoruz. Ve adamlar daha yeni geliyor. Evet, süper. Tadından yenmez. Ve ben neden yokum bu tabloda? Aha. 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 He he, çok ilerledik. Kız. Uuu. Bayağı kişi öldü gelirken. İleri gidebilmek yani daha çok var. Buralara dikkat edin işte ya. Ölüyor sonra. Bu kız çok iyi tahmin ediyor. Acaba şunu mu almış? Yani baksanıza. Dostlar, hile açmış kız diyecektim, açmamış. Evet, kim şimdi feda ediyor kendine?
Ee, evet. Kız feda etti ve öldü. Çok az kişi <laughs> gidiyoruz. Ve daha bayağı uzun bir yolumuz var. Hadi. Kim atlıyor? Ha, şu tipe bak. Sen mi atlıyorsun? Atlarsan atla. Şu camı kırabiliyor mu? Ben şu camı kırmak istiyorum. Hoppa. Çok iyi. Kanka gelsene buraya. Gelmiyor. Neyse. Şu an paraya yakınız. Ee, yakınız dedim galiba. Uzunmuş. Çok iyi gidiyorsun kanka. Çok iyi. Basmayın sakın oraya, ölürsünüz. Çok iyi ya. Çok iyi gidiyoruz şu an. Oğlum bu da şundan almış. Veya hile açmış. Vay, yaklaşıyoruz hakikaten paraya. Yani çok az kalmamış. Hadi bakalım. Aha, önümüz. Direkt. Adam öldü mü? Aa, yazık. Şimdi kim? Ölmek istemiyorum. O kadar yol gelmişim. Hadi biri feda etsin kendine. Melisa galiba. Santopani falan. Ama gitsenize ya. Allah Allah, gitmiyorlar. Keşke böyle fake... Tövbe estağfurullah. Hmm. Doğru çıkar mı? Bak bence böyle doğru hissediyorum. Doğru gibi bir şey hissediyorum. Ve ben atlıyorum. Kötü bir fikirdi ya. Keşke yapmayaydım. <laughs> Ay. Dostlar ya, keşke yapmasaydım. Neden böyle bir şey yaptım ki? Neden böyle bir şey yaparsın yani? Kız buraları ezberlemiş.
Daha işte ta adamlar orada. Ama onlar da ölmüş. Haydi son beş bin dört yüz kişi. Sadece beş bin dört Sözümü bitireydim ya. İşte hep dik-, dikkatsizlikten arkadaşlar. Siz kesinlikle dikkatli olun. Yoksa aha gördüğünüz kız gibi gidersiniz. Buraya, buradan oraya, oraya da oraya. Evet. Şunlar paraya ulaşıyor ya. Püh. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yürüyoruz. Orada kalıyoruz. Oraya zıplıyoruz. Buraya geliyoruz. Aha bizimkilere yetiştik. Ne? Hayır. Aldık bak. Ben bakmayalı hemen gidiyorsunuz ha. Önümüzden düştü <laughs> evet. Gelin arkadaşlar. Bazen böyle patlayabiliyor camlar veya normal düşüyor. Evet. Çok güzel. Mükemmel bir atlayış. Yani alkışlıyorum arkadaşımızı. Teker teker az azalıyoruz. Hayır. Hayır. Ben denemem. Onu söyleyeyim. Ben denemem kardeş. Ben denemem. Aha tuttu valla. Aha bir kişi daha gitti. Şu arkadaki kafile gelebilirse rahatlayacağız. Ben arkadaki kafileyi bekliyorum. Aha kafile geliyor. Buraya buraya. Buraya atlayın direkt. Evet. Buradan buraya. Hah kafile geldi. İşte şimdi işlerimiz daha kolay. Yürü yürü ya, korkmayın, ne olacak, en fazla öleceksiniz. <laughs> Evet patladı. Ve kafile neredeyse öldü. Yoksa kafile yok şu an. Kafile yok. Oo da o, gideceğiz he. Hoppa fake atarlar. <laughs> Doğruymuş. Niye atlamadım ki ben? Hmm. Gitti mi adam? Evet. <laughs> Bak şimdi. Buranın bir açığı vardır ya.
Sağlam olan yer şöyle. Ama mesela atıyorum şurası. Burası da aynı mesela yani. Anlaşılmıyor. Adam çok iyi yapmış oyunu. Ve ben atlıyorum. <laughs> Haha, doğru çıktı. Doğru çıktı. <laughs> Doğru çıktı valla. Evet. Kim? Bir... O kimdi? O kim? Çıkır çıkır var mı? <laughs> Hayır ya. Evet dostlar, bugünlük videomuz da buraya kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben bayağı eğlendim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız zili tüm yapın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.